Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay tek renk yazmaya bir tane model yapalım hep beraber. Altı bu şekilde küçük dağlardan oluşuyor. Hemen üstünün yapım aşamasını gösteriyorum. Burada bir tane sinek kanadımız vardı. İpim de bordo. Bordo ile siyah çok yakışıyor. Parmağımızın üstüne alarak ilk düğümümüzü atalım buradan. Buraya 4 tane küçük pırpır yapıyoruz. Aynı boyutta olmalarına dikkat edelim. 3. Sonuncu pırpırımı da yapıyorum. Ve 4. Bakın bu şekilde. Daha sonra diğer tarafa geçiyorum. Burayı biraz bol bırakacağım. Bakın bu şekilde. Tekrar diğer tarafa geçiyorum. 2 oldu. Tekrar diğer tarafa geçip üst tarafını başlıyorum. Daha sert kalıplı duruyor bu şekilde. Şöyle ayarlayalım iğnemizle. Bakın toplamda 3 kez dolandım etrafını. Buraya yaptığımız bu yuvanın içine bir tane boş sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Bir tane küçük pırpır yapıyorum hemen yanına. Fazla büyük yapmayalım buraları. Tekrar bir tane sık iğne. Bir tane pırpır. Tekrar sık iğne. Bu şekilde buradaki yuvamızın içi dolana kadar devam ediyoruz. Bir boş bir pırpır.
İğnemin başına iki sefer doluyorum. Sıkı duruyor. Yıkanınca falan da hiç bozulma olmuyor iki sefer dolayınca. Dediğim gibi bir boş sık iğne, bir tane pırpır. İplerimizi sıkıca çekelim. Şu fazlalık ipimizi keselim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bakın bu şekilde çok kolay, herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model. Siyah yazmaya da çok yakıştı. Bakın bu şekilde. Yapanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olup beni izlemeyi unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.